Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar biliyorsunuz Karol G gelecekti, oyuna geldi. Buradaki e, emojilerini soran arkadaşlar için hemen hızlıca söyleyeyim. Burada bir emojisi var. Hemen ikinci emoji arkadaşlar normalde e, şöyle söyleyeyim size, galeride şuradan girdiğinizde burada çıkması gerekiyor. Galeri, galeride gözüküyor. Bu güncellemeden dolayı sanırım bende gözükmüyor. Ama sizde gözükecektir. Eğer gözükmüyorsa şurada arkadaşlar alışveriş yerine tıkladığınızda diğerlerine girdiğinizde burada da gözükmesi gerekecek. Şurada dokuz yüz U C satılmış olacak arkadaşlar bir emojisi. O da twerk olan emojisi. E, diğeri de şurada arkadaşlar. Hemen onu göstereyim size. Şurada kumsalda müzik etkinliği var arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Buradaki görevleri yapıyorsunuz. Bu şekilde alırsınız. Bunların hepsini hemen hızlıca aktarayım size. Bunlar kolay zaten. Burada şu müzik şeyleri birikiyor, notalar. Notalar biriktikçe burada da diğer emojisi var. dokuz yüzde bunu almış olacaksınız. Yani üç tane emojisi vardı. iki tanesi kayıptı. Bu şekilde bir tanesi twerk, orada dokuz yüz U C'yi satın alacaksınız. Bir tanesi de bu şekilde burada arkadaşlar. Bunu da bedavaya almış olacaksınız. Biriktirerek, görevleri yaparak. Bunları söylemiş olayım. Birazdan malzeme sandığı taktiklerini çekeceğim arkadaşlar. Yenilenmişti o. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Arkadaşlar bu arada Karol G'nin şeyini söyleyeyim. Ben onu unuttum. Hemen şuradan göstereyim. Arkadaşlar bunu M yedi M dört taktiğimiz var diye direkt günün ilkine basıyorsunuz. İptal diyorsunuz. U C'ye basıyorsunuz. İptal diyorsunuz. Sonra günün ilkini açıyorsunuz. Sonra onlu onlu açabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde daha çabuk çıkartırsınız destansıları. Hemen malzeme sandığımıza geçelim arkadaşlar. Malzeme sandığımız yenilendi biliyorsunuz. Onun taktiklerini vereceğim. üç tane taktiğimiz var. Birinci taktiğimiz Esrarengiz e, katil seti. Bu daha önce gelmişti biliyorsunuz zaten. Gölge asker maskesi. Gölge asker tavası arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Tekli veya onlu açabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben yaparken de açayım şöyle. Nasıl açıyoruz? Bakayım. Onlu açabiliyoruz. Şöyle onlu şuradan açayım bir tane. Bu arada saat beşe geliyor. Drop rate saati dörttü. Yani siz ona göre drop rate saatlerini videolarda veriyorum. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Ona göre açarsınız. Hemen diğer şeyi söylüyorum. Esrarengiz katil maskesi. Buz yarışçı seti. Göz, gölge asker çantası ve tava arkadaşlar. Bu şekilde tavayı çeviriyoruz. Bunu da onunla açalım. Şu şekilde açalım. Hmm, bir dakika. Şuradan açacağız. Pardon.
Şunu geç diyelim hemen. Sonra bir taktiğimiz daha var arkadaşlar. Son taktiğimiz gölge asker. Bakıyorum seti. Buz yarışçı başlığı. Şu çantayı çıkartın ama. Şunları da tekrardan çıkartın. Buz yarışçı başlığı. Buz yarışçı maskesi ve tava arkadaşlar bu şekilde. Şunu da açalım, şöyle göstereyim. Malzeme sandıklarını genelde sabaha karşı açın arkadaşlar. Mesela beşe doğru ya da işte sabah yedi dokuz arası açın, daha çok şansınız olacaktır. Çünkü biliyorsunuz malzeme sandığından çok eşya atmıyor artık. Ee, ona göre açarsınız. Ben şu birinci taktikle denemek istiyorum. sekiz tane sandık var işte. Onları da bir şey yapayım. Ha, bu arada şu şeyi göstereyim size arkadaşlar. Şurası böyle arkadaşlar, burayı açarken böyle çıplak açın. Yani şansınız daha iyi olacaktır. Dediğim gibi saatleri de unutmayın. Böyle çıplak açın arkadaşlar. Burada bir şey olmasın elinizde. Hemen şu birinci taktikle deneyeceğim ben birkaç tane daha. Şu şekilde hemen şunları bitireyim. Şu düşerken açarsanız daha iyi olur şu şekilde. Tam düşeceğe yakın açın arkadaşlar. Malzeme sandığı eskisi kadar bir şey vermiyor zaten. Ne yazık ki. Ben malzemeden bu arada çok eşya çıkarttım arkadaşlar. Benim öbür biliyorsunuz YouTube kanalını kapanmadan önce bayağı gösteriyordum. Yani ben A K M verdiği zamanları hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum, şu siyah beyaz A K M vardı. Ondan sonra setler vardı. Ben her şeyi aldım buradan. Hatta bazı kişilerde olmayan setler var bende. Destansı setler. Belki çoğu şey YouTuber'da da yoktur yani o setler. Onları da almış oldum ama artık işte dediğim gibi şey değil. Ee, ne yazık ki malzeme sandığı bakayım kalmadı herhalde. Evet. Carol, Carol daha doğrusu. Carol'un arkadaşlar sandığını söyledim. Bu şekilde yaparsınız. Premium sandık belli. Premium sandıkta bu arada arkadaşlar e, altmış olunca göstereceğim. Yine taktiği zaten garanti alma taktiğini söylemiştim. Ducati'de de aynı taktiği deneyebilirsiniz arkadaşlar. Günün ilki olan taktik. Hatta ben şurada deneyeyim size. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Böyle çıkartan arkadaşlarımız oldu. Burayı açmadan da şey yapabilirsiniz. Bu şekilde.
Ee, M dört, M yedi taktiği var ya. Günün ilki ve onlu devam edebilirsiniz. Eğer U C harcayacaksanız onlu devam edin. Bu şekilde şey yaparsınız. Buradan arkadaşlarımız motorları aldılar. Bu arada ben bu seti arkadaşlar bu şekilde dizayn ettim. Ee, işte daha eksiği var tabii ki. Şu ayakkabıları geçemedim. Onu hemen şuradan e, nereden bakılıyordu acaba buna şeyine? Buradan değil değil mi? Buraya, buradan da değil. Bunun şeyine nereden giriliyordu acaba? Yeni geldiği için çok da arkadaşlar şey değiliz. Direkt ben seti alır almaz üstünden ekledim de şuradan herhalde. Neyse. Arkadaşlar bakın ben burada maske falan yaptım. Bunları işte soran arkadaşlarımız vardı. Bizim klandan da soru, soranlar oldu. Bunları verebilirim size nasıl yaptığımı, bu renkleri nasıl çıkarttığımı. Ona göre söylerim. Şu an zaten şeye geçemedim. Eldiven ve ışık kısmına geçemedim. Bu arada ayak kısmı yok mu? Ayakkabı kısmı yok. Niye ayakkabı böyle kalmış ki? Kalpli ayakkabı çok şey. Bu şekilde arkadaşlar dizayn ettim. Sizin de dizaynlarınız varsa bana Instagram'dan atın. Instagram tam nokta acemi sabit ve e, direkt yorumlarda da olacak. Orada direkt kanaldan bakabilirsiniz. Oradan ulaşın bana. Oradan da takip etmeyi unutmayın. E, gelecek etkinlikler, yenilikler hepsini paylaşıyorum. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da tam şeylerini size söylerim arkadaşlar. Hatta bakın burada üç yüz yirmi altı yüz yirmi üç yazıyor. Hemen şuraya da tıklayayım isterseniz. yüz seksen altı yüz yirmi dokuz yazıyor. yüz seksen altı yüz yirmi dokuz. Şurada sıfır doksan dokuz on beş. Şuraya bakalım. Burası da maske için geçerli. üç yüz altmış yetmiş üç otuz yedi arkadaşlar. Sonra sekiz tane parça daha alınca şey yapacağım. Zaten onu Royal Pass'tan verecek. Oradan da çıkartır yaparız. Direkt arkadaşlar bu şekilde setimizin görüntüsü olmuş oldu. Sizler de kendi dizaynınızı yapabilirsiniz. Renkler burada. Burada olmayan renklerden çıkarttım ben zaten bunu. Bu setin adını da Dark koydum. Klanımızın <laughs> adı olsun diye. Dark seti diye. Şurada da klanımız arkadaşlar. Ee, başka sorunuz olursa söyleyin arkadaşlar. Yorumları tek tek okuyorum zaten, cevaplıyorum. Şurada da yeni bir şey gelmiş. Oradan bedava sandık çevirmeyi unutmayın. Şurada günün ilki ücretsiz çevirebilirsiniz yazıyor şöyle. Ee, basabiliyorsunuz. Yani bu şekilde ücretsiz çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan ücretsize çevirin. Bir set var orada. Orada çıkma imkanı olur. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.